Ay. <laughs> Yok tamam, önce sen.
Evet.
Hadi gidiyoruz.
<laughs> Tamam, ben buraları müzik eklerim, sen <laughs> merak etme.
Ben yemek videoları çekmek istiyorum.
E tamam, bazen konuşuyorsun ama.
Evet. Dondurma yapıyoruz.
<laughs> Merhabalar. Ee, şimdi kendisini tanıtabiliriz tabii ki de, arkadaşım var yanımda.
Merhaba, ben Subete.
Evet.
Kitesurf yapıyorum. Aynı zamanda da pancho designer'ıyım. Arkadaşla dut yemeye gidiyoruz.
<laughs> E, tek, e, tabii ki de çok alışkın değil arkadaşım da böyle aksiyonlara. Biraz zorladım galiba kendisini bu aktiviteye. Biraz da beklettim sayılır. Kendisine şu anda kusura bakmasın, özür diliyorum. <laughs>
Hiç problem değil.
İlerleyen zamanlarda görüşmek üzere. Evet, tekrardan lezzetli yere geldik. Bulduk noktamızı. Gerçekten kapkara karadutlar. Bunlardan çok güzel karadut suyu oluyor. Değil mi?
Evet.
Nasıl tadı?
Muhteşem.
Şöyle.
Aa.
<laughs> Kanlı, üstü, <laughs> üstün kanlandı. Ay. Gerçekten çok lezzetli. Hangi birini koparsan, hangi birini yesen acaba? Bundan şarap da çok güzel olur. Bu arada.
Gir gir. Poşet falan yok.
Çantanı topla. <laughs> Sen inanmadın mı gerçekten şimdi? Yani <laughs> karadutu bulabileceğimize. O yüzden getirmedin mi? Vay. Görüyorsunuz değil mi? İnandıramıyoruz arkadaşları.
Modum düştü bunu fark ettim.
<laughs> Oo, bazılarının içleri geçmek üzere. Bu yeri size söylemeyeceğiz. Tabii ki de. Kimse bilmeyecek. Belki adalılardan belki birkaç kişi bilebilir takip edenler. Ama başka kimse bilmesin. Şuraya bakar mısınız?
Her yerde var. Dolu. Şu anda bir maymun çıkıyor. Maymuncuk ağaca tırmanıyor. <laughs>
Efsane.
Efsane.
Şuradakilere bakar mısın?
Ama yalnız aşağıya düşmezsen <laughs> tabii ki de.
Yok. Sen de gel. Şuradakiler çok güzel.
Hı.
Aha bak.
Değil mi? Harika gerçekten.
Hı.
Lezzetli. Hı hı.
Gel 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 yukarı.
Şöyle kapatalım tekrar. Evet, bugün günü sonlandırmış bulunmaktayız. Ee, tabii ki de güzel mi bilmiyorum.
Çok güzeldi. Teşekkürler. Harikaydılar.
<laughs> Harikaydılar. <laughs> Ee, tabii ki de güzeldi. Her şey güzel. Ee, adanın her yeri de güzel bu arada. E, tatlı, güzel telaşlar devam edecek. Diğer videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın.
Bay bay.